Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle YouTube Simulator Z oynuyoruz. Evet. <laughs> Ben arkadaşlar bayağı bir şeyimi falan değiştirdim. Her şeyi değiştirdim ben. Yani. Auto clicker'ımız da var. Hemen takır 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 takır. Kamera ama yüklenmedi. Neden bilmiyorum. Ne oluyor? Heh, düzeldi. Evet arkadaşlar. Takipçilerimle çekeceğim dedim. Takipçilerim gelmedi maalesef. Neyse. <laughs> Oo, şöyle. Bizim ev nerede? Ha, bura. Evet. İyice bir 176K yapalım. Tamam. Bilgisayar nerede lan? Ha, bilgisayar yok. Lan! Ne oluyor? Aa, dur gel şuraya. Lan ne oluyor? Ha, şimdi. Evet, hemen video düzenleyici. Hemen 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 4.2K abi çok iyi bu ya. Aha, çok hızlı hemen. Anında bitti. Çıkalım. YouTube'a girelim. Ha, şey yok. Hemen o zaman bir sürü bir edit yapalım. Evet. Save. Ben abi çok hızlı yapılıyor. 3 tane oldu bile. 4. Hadi bir 5. Bu da 5. 5, 6. 6.
8. Oğlum saymayı mı öğreniyoruz? Bu ne ya? 9. Bu da 10. Oba tamam. F6 dedik, bitti. Çık buradan. YouTube'a gir. Ne, bunu yapalım hadi. Evet, kaç para kazandık? 17.000. Çok iyi. İnşallah biz de böyle 1500 abone falan oluruz. <laughs> O, çok iyi olur ama ya. Arkadaşlar bir de size gizli bir yer göstereceğim. Durun en baştan. Bakın buraya giriyoruz. En sona gidiyoruz. Koş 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 koş. Sonra buradan bakın. Şu 27 milyon var yani kameralardan. Oraya geldik. Buraya geliyoruz. Yürüyoruz. Bakın. Bunu alıyoruz. Sonra buradan zıplayarak çıkıyoruz. Çık. Heh. Ama 10-10 veriyor. Benim bu işime yaramıyor. O yüzden yani benimkini almayacağım. Yeni bir kamera alacağım. 19 8000'lik şunu alalım. 1K 1K geliyor. Mükemmel. Şuradan yeni bir bilgisayar. Kaç paraymış? 198. 198K biriktireceğiz. Ama 198K da çok fazla ya. Durun. 9000'le de hepsini şey yapacağım. Şunu arttıracağım. 100, 281. Çok iyi. Hemen. Hemen durun. <laughs> 281K yapalım. Ha. Hemen şöyle. Otur. Video düzenleyici. Hemen takır tukur takır tukur takır tukur.
Evet. Mükemmel. Çok hızlı yaptık. Evet, hadi devam. YouTube'a girdik. Hayla ne yapsak? ATV yapalım hadi. 28K. Oha. Şimdi arkadaşlar bir tane delilik yapacağım. 28K'nın hepsini buna basacağım. Evet. 600. Oha. Ama yeni bir kamera almamız gerekecek. Çünkü biraz uzun sürebilir. Böyle bir 500K falan olunca biz de biraz haritaya gezelim. 500K olunca hemen boom. Baya güzel olur. Hemen satarız onu da. Abi 6000 nasıl yapacağız ya? Bir K aletle 636 nasıl yapalım? 636 kere tıklamam gerekecek yani. <laughs> Ama ben tıklamıyorum. F6 yani auto clicker. Biz de şöyle gezelim. Hadi en pahalı kamera yani ikisine de bakalım kaç? 19 milyon 20. Oğlum 27 milyon şeyle ne yapacaksın ki? Kaç? 544. Bu kaç? 1 milyon. Oha. Hadi biz yavaştan evimize gidelim. Doldu ha. Neredeydi evimiz? Şurada. Hemen 636K yapalım. Heh, dolmuş. Hemen şöyle oturalım. Video düzenleyici F6. Oha, bir de buna uğraşacağız. Oha ya. Auto clicker olmasa ben ne yapacağım? Vallahi bitmiştik ya. Auto clicker can kurtarır. Evet, expert video kaydet. Ok. Hemen şuradan. Oo, kaç para? Onu yapalım. Hadi kaç para? 63.000.
Arkadaşlar şimdi 190K'lık bir şey vardı. 190 binlik. Onu alacağım. Yani o bilgisayardı galiba. Ama şey mi alsak? Bunları alalım bence. Ay bunu tıkalım. 33 81. 33'lüyü alalım. Kalanı da şeyini basalım. Şimdi 4000 4000 güzel. Hoppa. Şunu da şöyle 30 1 milyon. 1 milyon. Oha. Çok fazla, çok iyi. 1 milyon. Oh, oh. 1 milyon çok hızlı doldurdu şu anda. 4000 4000 olduğu için. Bayağı şu anda 800 900 1 milyon. Oha. Abi. Bence 190K gelir sizce? Hatta 200K bile gelebilir para. 3, 2, 1. Ama bunlarla alakası yok şimdi. Bu bir olsun da olsun. Oha. Abi çok iyi. Oha. Maşallah. Oha. Hala bitmedi. Hala hala hala. Hala Allah Allah. Ha bitti. F6 dedik. Export dedi. Hemen yükledik. Sizce kaç para gelecek? Güzel bir şey. Hadi bu yapalım. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Kaç para? 103. Maşallah. Ve 13 bin. 16, 17. Oha. Fena halde. Abi 30, 30, oha, 80, oha. Of. Abi. Şöyle şeyleri var gibi, kulakları var gibi bakın. Hemen yeniden emanet çıkar. Oha. Abi çok iyi ya.
Bence güzel bir kamera alalım. Sonra iyice bir yükseltelim. F6 284. Bunu alalım. Tamam mı? Taktık değil mi? 23 bin şöyle 1.3 milyon bastım. 8.5K 5K geliyor. Yani 8.5K geliyor. Çok iyi. Direkt. Bak direkt. Bitti bile. Du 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 du. Hemen şöyle. Of, abi bayağı zaman sürecek bu arada. Ne oldu lan? Bir dakika. Arkadaşlar şu anda çok değişik şeyler oluyor. Bir dakika. Arkada bir şey ayarlıyorum. Ha. Video kaç dakika olmuş diye bakacaktım. Patladı. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da bu kadarlık olsun. Like ve abone olmayı unutmayın. 13 dakikalık bir video oldu. Ve ben eğlendim. Siz eğlendiniz mi bilmiyorum. Bay bay. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu kaçıncı bölüm tam bilmiyorum ama yani iyi bölüm. Hadi kaç para geleceğine bakalım. Hala bitmedi. Hala. Yok arkadaş, bize yeni bir bilgisayar almamız gerekiyor. Yükle. Hemen YouTube'a girdik. Hadi şunu yapalım. Kaç para? 130. Çok iyi. Arkadaşlar bir tane delilik yapacağım. Hepsini buraya basacağım hadi. 2,5 milyon. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.